Evet arkadaşlar, bir döner efsanesiyle beraberiz. Dayı geldi koca burnuyla amına koyayım. Bakayım dayı dükkanına. Arabistan mı burası amına koyayım ya. Evet, oyun beni bekler döner. Evet, lezzet burada, tavuk dana fark etmez yer. Evet. Dayı kaçtı, girelim. Ah dayı, gir bakayım dükkana. Şimdi evet. Para sıfır dolar, gün bir. Evet, dükkan varmış burada. Ne üzücü bir müzik çalıyor amına koyayım. Fayanslar kırılmış, her şey devrilmiş. Dur dayı, dükkanı toparlayacağız beraber. Bunun sesi iyi böyle. Güne başlayalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk dayı.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Şimdi bir hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tut bıçağı.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Kes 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 kes. Kes kes kes. Kes kes kes.
İyi eğlenceler.
Patates. Patatesi tut. Vur vur vur. Isı bıçaklıyor amına koyayım. Tamam.
Ne istersen.
Dayı ver malzemeyi. Ne istersen değil dayı. Zaten az bir malzeme vermişsin. Tamam sen çekil. Biraz daha et kes. Bir döner sandviçi yaptım. Biraz daha patates keselim. Dükkanı erken büyüteceğimiz için yetmeyebilir arkadaşlar. Arkadaşlar sandviç yap diyor. Bir ekmek aldım. Et. Üçer kere mi basacağız? Tamam. Yuvarladım. Al kağıt. Aa, minik bebek geldi. Oo, ne tatlı bir kızsın sen. Maşallah. Al sana döner. Yavaş amına koyayım. Parayı tezgaha atma. Hemen dönerleri yapalım. Hemen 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 hemen. Sar bunu. Bırak buraya, kenarda dursun. Bir tane daha yap hemen. Bu ne lan amına koyayım. Einstein, Einstein geldi. Konuşamadım lan. Bir tane daha verelim. Dayı al. İnşallah beğenirsin kral. Ağzına layık değil ama. Amına koyayım dayı bütün gümüş paraları bıraktı gitti. Topla topla topla. Oh. Oh, bu çok ağır bir teyze lan. Yandan yandan geliyor amına koyayım, mavi gözlü. Eşarbı da kombini yapmış, görüyor musun sen? Şunun sesini biraz azaltan mı? Tamam. Devam et. Al teyzem. O dayı uyudu amına koyayım. Dayı çekil oradan. Burnunu da keseyim mi birazcık döner. Mahkum geldi amına koyayım. Siktir git. Kalma burada hadi.
Bak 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 bak. Bir de yırtık kıyafetle gelmiş. Kılları, döşü kıllı, her şey ortada. Ne oluyor lan? Paketi niye yaratıyorsun hayvan? Para veriyoruz bunlara biz. Dükkanı geliştireceğiz bugün. Bakalım hop. Al bakalım, tam prenseslerin ağzına layık löp. Al götür. Amına koyayım, mahkum geldi yine ya. Dayı hele biraz malzeme ver dayı. Zaten otuz bir dakika otuz bir saniye kalmış. Hadi ver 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 ver. Sar bunu. Al kral, inşallah beğenirsin bunu. Ver lan parayı. Dümbük. Bir döner daha çıkarırım ben buradan. Aç mısın? Al lan git ye. Hop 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 hop. Parayı ver, parayı ver, parayı ver. Lan gelsenize, döner vereceğim size amına koyayım. kırk dokuz. Gel lan hadi. Çabuk. Lan müşteri. Al. Ay amına koyayım, son döneri veremedik kimseye. Ha, kırk dokuz altın kazandık bugün ikinci günü. Başla bakalım. Dayı sen bir çekil, şu koca burnunu çek amına koyayım. Burnundan dolayı şimdi seni de keseceğim. Bunlar bir hızlı pişsin. Güne başladık mı? iki dakikalık bir süremiz varmış. Oo, Hacı dayı geldi, Hacı dayı. Hacı dayı geldi. Hacım, Afganistan mı bura? Dayı çek göbeğini amına koyayım. Malzemene sokacağım şimdi senin de. Az sabredin lan. Dayı seninki da aklım seni kesmedi. Al sen bunu ye. Ama aklım seni kesmedi amına koyayım. Sana patatessiz vereceğim. Dayı sen de bekle amına koyayım. Acıktın acıktın. Bu dakikayı mı buldun geldin ya? Hop lök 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 lök. Al tam krallara layık bir Afgan sofrası amına koyayım. Tamam çekil dayı. Et ver biraz. Et ver. Bu ablamız biraz acıkmış. Bunu hemen gönderelim. Bu ne lan? Simsiyah biri geldi amına koyayım. Dükkanın betini bereketini kaçırdın lan. Bak şu dayı da tam. Heh, bu tane daha verelim hemen. Şu dayı var ya. Şu dayı tam Japonya'dan gelmiş. Şimdi harakiri yapacak bize amına koyayım. Dayı çekil. Yatıyorsun amına koyayım. Ne biçim yardımcısın ya. Hop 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 hop. Al Adana döner buyurun. Senin kafana sokayım. Bütün paraları saçtın oraya. Hop adam hırsız gibi amına koyayım. Biz bunu bir alalım. Dayı al tam senin ağzına layık amına koyayım. Al. Şimdi sana sosisli bir tane yapacağım, tamam mı? Sana çok güzel sosisli iki döner yapacağım. Zurna dürüm, zurna. Bak bu birinci zurna dürümün. İkinci zurna dürümün de geliyor.
Abi sen ikinci zurna dürbün. Hadi canım, hadi güzelim, yürü. Yürü amına koyayım zaten bütün... Lan bu adam niye böyle garip bakıyor lan? Amına koyayım gel de kasanın arkasında sik bizi bari. Tenhada İbnenin oğlu al. Zaten bir paket yere düşürdüm senin gibi meymenetsiz yüzünden. Abla sizinkiler artık malzeme ne kaldıysa onu bilmiyorum ama size artık ne yeterse sana şunu vereyim dayı, sen siktir git. İki hop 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 hop. Hadi be.